Dur, hayır, dur, dur. Dur. Tamam.
Yapma böyle.
Tamam.
Öyle ya da böyle Eşref'in hesabı verilecek.
Tamam. Tamam. Bir sakin olun.
Ne oldu? Ne oldu? Fikrini değiştirdin mi? Tabii mantıklısı da bu. Sana sadık iki adam var, bir tarafta da bir kaldırım yok.
Ya da benim hayatım.
O tetiği çekmek öyle kolay değil. Yiğit Efendi. Can, canandan tatlıdır. <laughs>
Emin misin?
Sibel'le Yiğit Paris'e gitmemiş. Sizi öğrenince yani. Sibel'le seni.
Yiğit ne durumda şimdi ya? Ya bilmiyorum, sonuçta burada Sibel'den bahsediyoruz. Üzerdi Sibel Yiğit'i. Belki de böylesi daha iyi oldu, bilmiyorum ki.
Ya Emir sen hala bozuk musun Sibel'e? Ya ne ikinci deveymişsiniz arkadaş hepiniz. Geçip sizin hikayeniz bitmedi mi?
Bitti. Geçmişte de kaldı. Ben de geçmişte yaşamıyorum ama sonuçta ortada edinilmiş bir tecrübe var değil mi? Sibel Yiğit'e iyi gelmez, bunu biliyoruz. Haksız mıyım?
Keşke senden duysaydın Yiğit. Böyle çok kötü oldu ya.
Kübra da az değil ha. Görüyorsun değil mi? Durdu durdu tam tatile gidecekleri zaman patlattı bombayı. Sibel çok kötü oldu ya.
Ya Sibel'e ne olur ya.
Ya ne demek ne olur Emir ya? Daha ne olsun? Yıkıldı kız. Yıllardır tanırım ben onu, ilk kez böyle gördüm. Git eve bak, darmadağın her yer. İkisi ayrı ayrı yerlerde sinir krizi geçirdi ya gözümün önünde.
Üf, Yiğit, Yiğit, asıl Yiğit ne durumda şimdi, benim aklım onda.
Benim de aklım onda. Fenadır şimdi o. Arıyorum açmıyor da. Ender'le Selim de açmıyor. Ben sana bir şey diyeyim mi? Kesin onlar kafa kafaya verip içiyorlardır.
Ne Selim Ender'i ya? Başlayacağım Selim'e de Ender'e de. Benim olmam lazım onun yanında şu an, benim. Ben destek olmam lazım ona.
Ama senin yüzünden dertli be oğlum. Yani sen anca yarasını tuz basardın. Böylesi daha iyi sanki.
Bak benim kötü bir niyetim yoktu, tamam mı? Ben Yiğit'i korumaya çalışmak dışında bir şey yapmadım zaten hayatımda. Ben evet hata ettim. Yiğit'i yargıladım biliyorum. Farkındayım biliyorum ama... Neyse ben biliyorum ne yapacağımı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.